Sen şimdi o...
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Hatta namazlarda beynini sana küfür ettiriyorum ama yapmıyor. Yapmıyor. Onda bile Allah'a sığınıyor.
Sana bir şey söyleyeceğim. Deve gibi böğürüyorsun lan aynı. O kahkaha atan şeytan. Aynı deve gibi böğürmüyor mu lan bu?
Evet.
Deveye benziyor değil mi sanki?
Evet. Salak değil mi?
He?
Senin gibi hayvan deveye benziyor. Çirkin yaratık.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sana bir şey söyleyeceğim. Bu balgam mevzusu deveyle alakalı değil mi lan sanki?
Hayır.
Değil mi?
Hayır.
He?
Evet.
Siz önceden aynı kabile miydiniz?
Salak o salak. Hep şikayetçi şeytan o. Salak o.
Sana salak diyorlar.
Hep ağlıyor. Hep şikayet ediyor ya. Mızmız şeytan o.
Sen kendine bak.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz iki şeytan bu kızlarla baş edemiyorsunuz. Zavallılar. He?
Sen öyle san.
Bu kızlar sizi mahvettiler. He? Namaz.
Hayır, o salak hiçbir bok yapmıyor.
Ben şimdi onun saklanan adaklarını da yakalayayım mı?
Bok yapmıyor. Senden nefret ediyorum zaten. Adaklar yüzüne bir sürü kişi kaybettim ben bunun bedenini. Onu var ya, onu var ya, onu var ya, öldürmek istiyorum. Kanını emmek istiyorum. O benim var ya ömrümü yedi. Ben ona senelerce uğraştım ayrılsın diye, senelerce gitmedi, gitmedi.
Dur gene başlama ağlamaya.
Taptı buna, taptı.
Dur dur.
Taptı, taptı buna. Taptı, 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 taptı buna. Taptı buna, nefret ediyorum, ondan nefret ediyorum. Biliyorum ki gittiğim anda da birleşecekler. Biliyorum gittiğim anda da birleşecekler. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Ulan sen kimlersin? Sen kimsin? Kimlere gittiler bunlar? Gönderemediler. Pes ettiler artık. Pes pes.
Ben mi? Ben şeyim Ademoğlu, Ademoğlu.
Nefret ediyorum sizden. Nefret ediyorum. Hele sizin o peygamberiniz var mı? Tiksiniyorum, tiksiniyorum, tiksiniyorum.
Kurban ol lan, kurban ol. Bir şey diyeceğim sana. Bir şey diyeceğim. Şeytan, şeytan sen kendin iğrençsin oğlum. Kendi iğrençliğine niye hiç bakmıyorsun? Aynadan hiç kendine baktın mı? He?
Bunu yapacaktım.
Bu arkadaki geri zekalı. Niye gülüyorsun? Sen neyine gülüyorsun? Senin ne çapın var da sen ne kendini...
Mal işte. Bokun içinde oturuyor ama hala gülüyor.
<laughs> Bu ne manyak bir şeytan.
Ben rahatım.
Sen rahat mısın?
Rahat çünkü o çünkü namaz kılmıyor. Kur'an okuyor, tesbih çekmiyor. Mal mal şeylerle uğraşıyor. Bütün gün tabii ki güler. Acı çekmiyor ki. Acı çekmiyor.
Doğru mu? Doğru mu söylüyor lan? Doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor.
Ben şimdi o kardeşime tembih edeceğim. Namazı kıl diyeceğim. Namazı kıl Allah için diyeceğim. Bana da haber et diyeceğim. Hocam başladım. Hocam kılıyorum diye bana da haber et diyeceğim.
Tembel ki yapmaz o.
Hayır. Hayır.
Önce
Hayır, bu salak herkese anlatıyor.
Kafasını kaldırma.
Bir de bir tane Elif'i gönderdi. Bir tane Elif'i gönderdi. Bir de sana bir de Elif'i gönderdi. Bir tek o eksikti, bir de o eksikti, bir de o eksikti. Bir de o eksikti.
tamam işte her şey bir elifle başlar. Elifle başlar her şey. Elif. Ya ne güzel yapmış.
Sen kızısın.
Allah razı olsun. Allah onun her ibadetini makbul etsin. Allah onun eşiyle huzur versin.
Deme, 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 deme.
Allah'ım tüm kefaretlerini ödemeyi nasip etsin ona. Ne güzel işte.
Hayır, hayır deme öyle, deme öyle.
Oh ne güzel oldu. Aferin kız. Ya bir kişiyi tövbeye yönlendirmek ne kadar büyük hayırdır ya.
Deme öyle. Zaten mal mal niyet aldı, niyet aldı. Videoda niyet aldı. Orada sen niyet ettirdin, bu da aldı, bu da aldı. Ondan sonra cesaret buldu herkes anlatmaya. Anlatıyor, önüne geleni anlatıyor, anlatıyor.
Sana bir şey söyleyeyim şeytan. Bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmak gibi ya.
Biliyorum, biliyorum, sus. Duymak istemiyorum, duymak istemiyorum.
Ya Allah'ım bu kardeşimi tövbeye yönlendirdim. Bu vesileyle benim soyumun tüm günahlarını affeyle desin mi?
Hayır, hayır demesin, demesin. Ben besleniyorum, ben besleniyorum.
Desin lan.
Nereden besleneceğim? O al gerizekalı bu soylarına tövbe ederse kimden besleneceğim?
Aç kal lan. Aç kal lan pis köpek.
Hayır, bu beni zaten günlerce aç bırakıyor. Bismillah diyor, aptal, aptal. O çocuklarını unutturuyorum. Gene de çocuklarına da Bismillah deyin diye bağırıyor. Günlerce aç geziyorum zaten.
Yok, insanların günahıyla besleniyorum lan. Ne pis, ne pis köpeksin ya.
Evet.
Şu ilkokuldan beri bu kapı zillerini koydular. İlkokuldan beri bu müziği dinliyoruz ya. Evlendik, çocuk sahibi olduk. Hala kapımızın zili ilkokul zili ya. Bu nedir arkadaş ya?
Salaksınız çünkü hiçbir şey geliştiremiyorsunuz. Malsınız. Bir Yahudiler kadar olamadınız. Aptal varlıklar.
Yahudilerin nesi varmış?
Mal oldunuz.
Yahudilerin nesi varmış? Onların ne üstünlüğü var?
Çok zekiler.
He?
Çok zekiler. <laughs> Yakında dünyaya hakimler. Yakında dünyaya hakimler.
İşte be sen öyle zannet. Sen var ya onların bütün oyunlarına ben çomak sokacağım Allah'ın izniyle. Ve kardeşlerimle beraber.
Hayır, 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 hayır. Sizin o başbakanınız var ya.
Ne?
Nefret ediyoruz sizin o başbakanınızdan. Nefret ediyoruz. Hayır, hayır. Ordu, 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 ordu saldırıyoruz. Olmuyor. Ordu, ordu, ordu saldırıyor. Böyle mi?
Söyleyeyim mi? Son gülen iyi gülecek biliyor musun?
Ya.
Sakın, sakın.
Son ben gideceğim.
Sen kaybederken de böyle güleceksin mi lan? Kaybederken.
Salak o güle o.
Kaybetmeyeceğim.
Tamam o gülen ben onun soyunun yetimlere yaptığı zulüm ve tacizlere kefaret niyetiyle sadaka atayım mı lan?
Yapma.
Yapma.
Yapma, yapma.
İkiniz de aynı kabilesiniz değil mi lan? He?
Evet, sakın, sakın.
Tamam, ikinizin ve tacizlere kefaret niyetiyle ikisinin de kefaret niyetiyle sadaka atayım diyorum. Ne diyorsun?
Hayır.
Abi o zaman Kur'an-ı Kerim, bari bir Kur'an-ı Kerim okuyayım lan, dur bir.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Allah'ım, Allah'ım bu konuştuğum iki ablamın soyunun yetimlere yaptığı zulüm ve tacizlere kefaret niyetiyle niyet ettim Kur'an-ı Kerim okumaya.
Hayır, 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 hayır.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى أَلَمْ يَجِدْكَ يَتِيمًا فَآوَى وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ.
Hayır. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. İyi geldi mi lan?
Hayır, sus, sus, yanıyor, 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 yanıyor.
Oh ne güzel oldu. Ölmüşlerinize Kur'an-ı Kerim okumayın. Kur'an-ı Kerim sadece dirilere geldi diyenlere kapak olsun. Şeytan nasıl böyle kefaret niyetiyle okunduğunda, sevabı hediye edildiğinde vücuttaki soydan gelenler böyle canları yanıyor işte. Ya
Evet, diyoruz ki ölülere Yasin okunmaz, ölülere Yasin okunmaz, Yasin yaşayanlara okunur diyoruz. Mollar da inanıyor. Malsınız çünkü Ademoğlu malsın.
Peygamberimiz okudu, biz de okuyacağız. Peygamberimiz ne yaptıysa aynısını yapacağız. O okuduysa biz de okuyacağız. Bir şey söyleyeceğim şeytan. Genelde bu ölülerinize Yasin okumayın diyenler genelde mezarcıların çok olduğu insanlar değil mi?
Dolu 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 neler yok ki. <laughs> Neler yok ki. Zina mı dersin, faiz mi dersin, mezar mı dersin? Mezar ne be?
Mezarcı, bedduacı var ya, onlar ölülere Kur'an okununca bayağı bir canları yandığı için onlar okutturmazlar. Onlar bayağı yüksek yani.
Mezarcı her yerde çok şimdi. Her yer mezarcı.
Öyle mi? Mezarcılar çok mu?
Evet.
Ben şimdi bu kadının anneannesine göndereceğim. Sana söyleyeyim dur. Anneannesine göndereyim mi?
Ondan da nefret ederdik. Ondan da nefret ederdik. Ondan da nefret ederdik. O da çok iyiydi. Evet, bir dünya yetime yardım etti, yardım etti. Bonkördü, öküz gibi bonkördü, öküz gibi, öküz gibi.
Aa, öküz gibi mi? He.
Öküz gibi bonkördü.
Ya sende de bir öküzlük var ama ben fark edemedim bir türlü.
Salak şeytan.
Bir öküzlük var yani.
Salak ama ne var? Ama ne var biliyor musun? Anneannesinden aldım. Bu anneannesi de çenesiyle kocasına zulmetti, etti, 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 nefret etti. Ona da yaptırdık.
Ona da yaptım.
Oradan mı aldın ruhsatı?
Hayır.
Anneannenin mezarına gidelim mi?
Hayır, hayır, unutturuyorum zaten.
Hep
Her sene unutturuyorum, unutturuyorum.
he?
Zaten cennet bahçesinde yatıyor. Pislik karı, pislik karı. Bunu görmedik.
Allah bilir. Sen nereden biliyorsun cennet bahçesinde yatıyor? Allah bilir. Geri zekalı.
Biliyorum, biliyorum. Çünkü son nefesinde imanlı olmaya çok çalıştım. Olmadı, olmadı.
Ben bilmem, Allah bilir. Orada o tuzağa girdin, bizi şey yapacaksın.
Salak şeytan.
Salaksın işte, sen gibi hissettin. Biz biliyoruz işte, biz biliyoruz.
Sen hiçbir bok bilemezsin.
Salak.
O kimin imanlı gittiğini, kimin imansız gittiğini bilemezsin.
Salak.
Orada oyuna girdin.
Salak şeytan, salak.
O arkadaşı sana salak diyor. Gerçekten salak mısın sen?
O kendi salaklığına yansın. Mal, bu kızla birlikte ben de her şeyi öğreniyorum.
Bir dakika, hanginiz daha çok salak? Bir ölçeyim mi ben?
<laughs> Bu salak, bu salak. <laughs> Tüm gün ağlıyor, zırlıyor.
Sen kendine bak, bokun içinde oturuyorsun ama hala hiçbir şey yokmuş gibi duruyorsun aptal. Tatlısın parayı.
Bir şey söyleyeceğim size.
Ay.
İkiniz de bağırsaklarda oturuyorsunuz ya, layık olduğunuz yerde. Şimdi bir bakayım hanginiz daha çok salaksınız, tamam mı?
Biz olurduk.
Peki bir insan şöyle dua etsin mi?
Salak.
Şeytan. Bir insan şöyle desin mi? Allah'ım Adem Aleyhisselam'a kadar tüm ehli imanın kefaretlerini bitirebilmeyi bize nasip et desin mi?
Diyor diyor zaten bu salak diyor diyor diyor. Herkes vardı. Salak zinadan sana ne? Sana ne? Ayrılıktan sana ne? Son dakikada diyor ki Allah'ım ümmeti Muhammed'in de günahlarını affet. Mal sen kendini kurtarsana. Aptal aptal aptal.
Adem Aleyhisselam'a kadar tüm ehli imanın tüm kefaretlerini ödeyerek ölmeyi nasip et bize desin.
Biteriz biteriz biteriz. Bitti biteriz biteriz. Köklü biteriz.
Böyle 1000 tane su kuyusu açsa, 1000 tane su kuyusu açsa,
Hayır. Ay hay ay açtı mı zaten açtı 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 açtı. Onu da açtı mal. Mal onu da açtı.
10 bin tane, 10 bin tane yetim sevindirse,
Evet hayır. Pü pü.
7 tane yetimhane açsa, bu bütün ümmeti Muhammed, bütün ehli iman adına.
Ay. Ay iğrenç iğrenç iğrenç. Oralara da gönderdi. Oralara da para gönderdi. Oralara da gönderdi. Oralara da gönderdi.
Salak o salak.
Gönderdi ve evliliği uzadı. Evliliği uzadı. Çoktan bitecekti yoksa. Çoktan bitecekti. Ama ne işkenceler yaptırdık.
Evet.
Oo, oo ne işkenceler, ne işkenceler.
Ama kadın var ya, ben sana bir şey söyleyeyim, takdir ediyorum onu.
Oo.
Çünkü çok güzel bir savaşçıymış. Senin bu kadar işkencene rağmen kadın savaşmaya devam etti.
Evet hiç pes etmiyor. Hiç pes etmiyor, hiç pes etmiyor.
Secde, namaz kılmaya devam etti.
Hep Allah'a yalvarıyor.
Yalvardı.
Hep Allah'a yalvarıyor.
Bırakmadı.
Biliyor, biliyor.
Azimle yürüdü.
Hep öğreniyor, hep öğreniyor, hep biliyor, hep biliyor, hep biliyor.
Çünkü bak şeytan, azimle koşan at varacağı yer yakındır. Azim.
Hayır, hayır.
Bak Allah'a dua ettiğinde Allah onu duyuyor, biliyor musun?
Öyle olduğu için
Çok seviyor Allah. Allah çok seviyor.
ikinizin de sonu yakın olsun diye dua edelim hep beraber. Hadi. Hadi.
Hayır.
İkinizin de sonu yakın olsun diye dua edelim mi Allah'a?
Hayır, hayır.
Hayır. Hayır yapma.
Allah'ım bu iki tane konuşan şeytanın da Allah'ım sahiplerinin üzerinde duran insanların kefaretlerini ödeyerek onların gitmesini nasip et ya Rabbi. Allah'ım kefaret ödemeleri nasip et ya Rabbi.
Hayır.
Ya.
Hayır.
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 Ölün lan, ölün lan, geberin lan.
Hayır. Hayır.
He?
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Hayır.
Adem oğluna secde et. Eden mi?
Tabii ki hayır. Salak bu kadar savaşmışız. Boşuna mı savaştık?
Tabii boşuna savaştın. Ne için savaştın? Cehennem için mi?
Bilmiyorum ama dava davadır işte. Dava davadır. Salak gibi satıcı değiliz biz.
Sen salaksın oğlum. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir insan mesela diyelim bir ödül almak için savaşır. Güzel bir şey için savaşır. Sen cehennem için savaşıyorsun.
Aldım işte, tahta oturdum. Yuvalarını yıktım, tahta oturdum. Oh, bir gün herkes bana secde etti orada.
Sen de hiç...
<laughs> Şimdi acı çektiriyoruz biliyor musun bu kıza? Her gün arka planı var.
Bir insan yuva yıktı ya şeytan. Bak bir insan yuvasını yıktı ya mesela. Sana uydu.
Evet.
Yuvasını yıktı. Sen tahta oturdun.
Evet.
Babanın külüstür tahtına oturdun. Sen ödül aldın. Bu insan dese ki ya Rabbi dese ben hata ettim dese. Benim yuvamı yıkma, hata ve günahıma kefaret niyetiyle bir yuva yapmaya dese. Bir çifti evlendirse,
Hayır yapacak zaten, yapacak. Araştırıyor, araştırıyor. Nerede fakir varsa araştırıyor. Nerede fakir varsa araştırıyor.
bir çifti evlendirse ne olur?
Araştırıyor.
Senin o tahta oturman iptal olur değil mi?
Hayır. Evet biter, biter, hepsi biter, hepsi biter.
Arakan'da bir çifti evlendirmek 5000 lira civarı bir şey.
Onlar nasıl çirkinler ya. Püh, nasıl çirkinler. Kara karalar, kara karalar. Allah Allah.
Hayır, onlar nasıl biliyor musun? Bir de yetim gelinler onlar, yetim.
Hayır, hayır. Pislikler, pislikler.
Yetim gelinler, yetim çocukları evlendirsinler mi?
Hayır, hayır.
Harika.
Hayır.
Çeyizini alıyorlar, nikahını kıyıyorlar. Bu kız onu üstlense var ya sen ayvayı yersin.
Hayır, hayır, sakın, sakın, sakın. Seni gebertirim eğer yönlendirirsen.
Bak bana salak.
Seni gebertirim.
Onu yönlendireceğim. Bir şey söyleyeceğim sana.
Gebertirim. Gebertirim.
O taht senin nerene şey olur sence? Yani bir daha oturabilecek misin acaba şeyin üstüne?
Kıçıma girer, kıçıma.
<laughs> Şeytan, sen var ya bir şey söyleyeyim mi? Doğuştan ayvayı yemişse haberi yok. Ben sana söyleyeyim. En iyisi sen bu yoldan vazgeç ya.
Salak şeytan. Bir kız uslandıramadı.
Sakın. Kes sesini aptal. Seninki de namaz kılarsa seni de görürüm. Aptal, aptal, aptal. Seni de görürüm. Seni de görürüm.
Benimki kıvır.
Belki kılacak.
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 Kılacak inşallah sen de geber.
Sen de geber. Bir şey söyleyeceğim. O öbür tarafta gülen salak bana bir bak. Sen şimdi geç bunların soyundan çok fazla kınama olduğu için sen habire millete salak deyip duruyorsun değil mi lan?
Evet.
Alay edip kınama çok fazla değil mi?
Evet. Bende neler var neler. Kınama, gıybet, her şey var bende.
Sen var mı?
İftira.
Babanın kurduğu plan var mı lan?
<laughs> Sana ne salak söyler bir.
Ay neler var neler. Neler var neler.
Salak sus. Bu mal söyler şimdi gerizekalı ya ağzından kaçırır.
Ya sen var ya hiçbir şeyden korkma. Sen nasıl keyfin yerinde ya. Söyle gitsin lan ne olacak? Ne plan kuruyorlar?
Hayır.
Sakın sakın seni gebertirim sakın.
Hayır. Ben senin gibi salak mıyım kız?
Salak salak. Gizli planlarımızı bilmiyorsunuz.
Hayır biliyorum.
Bilmiyorsunuz.
Çoğunu biliyorum.
Ama işte yapamıyoruz.
Hiçbir şey de bilmiyorsun.
İşte ama yapamıyoruz. Yapamıyoruz. O pis Erdoğan. <laughs> Sakın. Sakın, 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 sakın.
He? O zaman ne olur? Sence ne olur?
Sakın, sakın, sakın. Sakın, sakın. Zaten son iki nesil çok da hakim olamıyorduk bunlara. Ama ondan öncekiler var ya bir pisliklerdi, bir pisliklerdi. Oh, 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 oh. Son iki nesil, son iki nesil böyle özellikle bu mal, bu mal, bu mal, bu mal bütün kuzenlerini uyandırıyor. Teyzesini anlatıyor, annesini anlatıyor. O bunun annesi var ya bir illet kadın, <laughs> bir illet kadın. <sighs> Hayır, hayır, hayır.
Yedişer tane su kuyusu açılsa altlarına.
Üf, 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 olmaz, olmaz, olmaz.
He?
Vallahi parasını çalarım bu karının. Parasını çalarım. Parasını helak ederim.
Zaten çalıyorsun.
Hayır, yapmıyorum.
Yapıyorsan.
Yapıyorsun.
Şeytan, şeytan.
Tamam, itiraf ediyorum. Rızkına engel oluyorum. Çok daha fazla gelecek ama engel oluyorum.
Size pis zekatçı, pis zekatçı. Şeytan kendi sesinle bir konuşsana bir. Kendi sesin nasıl?
Asla. Korkarsınız asla.
Kendi sesinle...
Sevmiyorum ki onu da sevmiyorum. Mecburiyetten yapıyoruz işte. Çirkin.
Bir şey söyleyeceğim. Babana haber götürüyor mu?
Tabii ki. <laughs> Tabii ki götürüyoruz. Mecburuz.
O zaman
Sopalar yoksa bizi sopaya çekiyor.
ya uydurma, yine uydurdun. Şimdi de ki babana de ki Ersin diyor ki senin boynuzunu kıracakmış.
Haber alıyor zaten senden. Aptal haber alıyor senden zaten. Haber alıyor.